Emre'nin elini sımsıkı tutarak otelin lobisine adım attığımda kalbim göğsümde çarpıyordu. on beş yıllık evliliğimizde hiç böyle bir yere gelmemiştik. Etrafımızdaki çiftlerin rahat tavırları, gülüşmeleri ve birbirlerine gönderdikleri anlamlı bakışlar beni hem heyecanlandırıyor hem de tedirgin ediyordu. "Emin misin bu işten?" diye fısıldadım Emre'nin kulağına. Bana döndü ve o tanıdık gülümsemesiyle "Senin fikriydi unutma" dedi. "Üstelik artık çok geç, kayıtlarımızı yaptırdık bile." Haklıydı. İki ay önce evlilik danışmanımız Doktor Ayşe'nin önerisi üzerine araştırma yapmaya başlamıştık. Bazen rutinden çıkmak, farklı deneyimlere açık olmak ilişkileri güçlendirebilir demişti. O gece evde internette saatlerce araştırma yapmış, bu konsepti keşfetmiştik. Başlangıçta şaka gibi gelmişti ama zamanla ikimiz de gerçekten merak etmeye başlamıştık. Resepsiyon görevlisi bize gülümseyerek yaklaştı. Genç, güzel bir kadındı ve bakışlarında yargılayıcı hiçbir şey yoktu. "Hoş geldiniz Bay ve Bayan Demir. İlk kez mi geliyorsunuz?" "Evet" diye cevapladı Emre, sesinde hafif bir gerginlik vardı. "Harika, size özel oryantasyon paketimiz var. Odanızın anahtarları burada." Kartları uzatırken devam etti. "Bu akşam saat sekizde yeni misafirler için tanışma kokteyli var. İsteğe bağlı tabii ki ama genellikle rahatlamak için güzel bir başlangıç oluyor." Odamıza çıkarken asansörde sessizlik vardı. İkimiz de ne düşündüğümüzü biliyorduk ama konuşamıyorduk. Kapıyı açtığımızda karşımıza çıkan manzara nefesimi kesti. Deniz manzaralı, geniş balkonu olan lüks bir suite. Yatağın üzerinde şampanya şişesi ve çiçekler vardı. "Vay be" diye mırıldandı Emre bavulları bırakırken. Balkona çıktım. Aşağıda havuz kenarında güneşlenen çiftleri izledim. Bazıları birlikte, bazıları farklı partnerlerle sohbet ediyordu. Garip bir şekilde doğal görünüyordu her şey. Sanki bu dünyanın kuralları benideki kaygıları gereksiz kılıyordu. Nalan? Döndüğümde Emre'yi kapı pervazına yaslanmış, beni izlerken buldum. on beş yıldır tanıdığım bu adam bugün bana farklı görünüyordu. Belki de ben farklı gözlerle bakıyordum. "Ne düşünüyorsun?" diye sordu. "Korkuyorum" dedim dürüstçe ama aynı zamanda merak da ediyorum. Bu çok garip. Yanıma geldi ve ellerimi tuttu. "Biliyor musun, geçen gece rüyamda burayı görmüştüm. Ama rüyamda sen çok mutluydun, gülüyordun, dans ediyordun. Seni yıllardır görmediğim kadar özgürdün." Gözlerine baktım. "Ya sen, sen nasıl hissediyorsun?" "Gergin," dedi gülerek. "Ama heyecanlı da. Sanki on sekiz yaşımdaymışım gibi hissediyorum. İlk buluşmaya giderken yaşadığım o heyecan var içimde."
Öğleden sonrayı havuz kenarında geçirdik. Ben bikini seçerken epey tereddüt etmiştim ama şimdi etrafımdaki kadınları görünce kendi kendime gülüyordum. Herkes rahat, doğal ve özgürdü. Kimse kimseyi yargılamıyordu. Yanımızdaki şezlongda genç bir çift vardı. Kadın hamile gibiydi ama daha sonra anladım ki sadece dolgun vücutluydu. Kocası sürekli başka kadınlara bakıyor, karısı da bunu fark ediyor ama kızmıyor, aksine gülümsüyordu. Bu dinamik beni büyülemişti. "Merhaba," dedi kadın bize dönerek. "Ben Selin, bu da eşim Kerem. Siz de yeni geldiniz galiba?" "Evet," dedim çekinerek. "Ben Nalan, bu da Emre." "İlk kez mi?" Başımı salladım. "Harika, çok eğleneceksiniz. Burası gerçekten özel bir yer. İnsanları bu kadar açık görebileceğiniz başka bir yer yok." Kerem araya girdi. "Bu akşamki kokteyle katılın mutlaka. Orada tanışacağınız insanlar hayatınızı değiştirebilir." Akşam yaklaştığında odaya döndük. Duş alırken Emre banyoda değildi. Balkonda telefon konuşuyordu. Sesini duyabiliyordum ama ne konuştuğunu anlayamıyordum. Merak ettim ama sormadım. Giyinirken kıyafet seçimi beni epey zorladı. Ne çok kapalı olmak istiyordum ne de çok açık. Sonunda siyah kısa bir elbise seçtim. Emre takım elbise giydi, hep yaptığı gibi. "Hazır mısın?" diye sordu. "Sanırım," dedim aynada son kez kendime bakarak. Kokteyl salonu kalabalıktı. Yaşları yirmi beş ila altmış arasında değişen çok çeşitli insanlar vardı. Hepsi birbirlerini tanıyormuş gibi sohbet ediyor, gülüyor, içiyorlardı. Biz kapıda durmuş nereye gideceğimizi bilemiyorduk. "İlk kez gelenleri hemen anlarız," dedi arkamızdan bir ses. Döndüğümde orta yaşlı, yakışıklı bir adam vardı. "Ben Murat, size içki alayım, tanıştırayım sizi herkesle." "Teşekkürler," dedi Emre, biraz rahatlamış gibiydi. Murat bizi barın yanına götürdü. "Bu Dilek," dedi barmeni işaret ederek. "Burası şehirde bulabileceğiniz en iyi kokteylleri yapar." Dilek, güzel, kırklı yaşlarında bir kadındı. Bize gülümsedi, "Yeni gelenlere özel karışımım var, güven bana." İçkilerimizi alıp salonda dolaşmaya başladık. Murat sürekli yeni insanlarla tanıştırıyordu bizi. Herkes çok sıcakkanlıydı, hiç yabancılık çekmedim. Emre de yavaş yavaş gevşiyordu. "Nalan," sesimi duyan Selin yanımıza geldi. Bu sefer farklı giyinmişti, çok daha seksi. "Nasıl gidiyor ilk gün?" "İyi," dedim, gerçekten de öyleydi. Herkesi çok samimi buldum. "Tabii ki, burası yargılanmak korkusu olmadan kendin olabileceğin yer. Bak şu köşedeki çifte." Gösterdiği yönü izledim. Orta yaşlı bir kadın kendisinden en az on yaş genç bir erkekle dans ediyordu. Kendi kocasıysa başka bir kadınla sohbet halindeydi ve karısını izleyerek gülümsüyordu. "yirmi yıldır evliler," dedi Selin. "En mutlu çift tanıdığım. Çünkü birbirleriyle dürüstler ve birbirlerine güveniyorlar." Bu sözler kafamda yankılandı. Emre'ye baktım, o da beni izliyordu.
Gece ilerledikçe atmosfer daha samimi olmaya başladı. İnsanlar daha çok yakınlaştı, daha çok gülmeye başladı. Ben de kendimi daha rahat hissediyordum. Emre başka bir grupla sohbet ederken ben Dilek'le konuşuyordum. "İlk gece hep en zoru," dedi. "Ama yarın göreceksin, her şey çok daha kolay gelecek." Peki sen ne zamandır buradasın? Beş yıl. Eşimle beraber gelmiştik ilk başta. Sonra ayrıldık ama ben burada çalışmaya devam ettim. Burası benim evim oldu. Ayrılmanızın sebebi bu yer miydi? Hayır, dedi gülerek. Aksine burada anlamamız gereken şeyleri anladık. Sadece bizim yollarımız farklıydı. Şimdi ikimiz de çok daha mutluyuz. Gecenin sonunda odamıza dönerken ikimiz de sessizdi. Ama bu sefer gerginlikten değil, düşünmekten. Banyoda makyajımı temizlerken Emre arkamdan geldi ve omuzlarıma dokundu. "Bu gece güzeldi," dedi. Evet dedim aynaya bakarak, düşündüğümden çok farklıydı. Yarın ne yapmak istiyorsun? Döndüm ve gözlerine baktım. Bilmiyorum ama akışına bırakmak istiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ben de aynı şeyi. Belki de hayatımızda ilk kez planlamadan yaşayabiliriz. Yatağa uzanırken Emre'nin elini tutuyordum. Dışarıdan gelen müzik sesleri, havuz kenarından gelen kahkahalar beni sakinleştiriyordu. Burası gerçekten farklı bir dünyaydı ve ben bu dünyada olmaya karar vermiştim. Uykuya dalarken aklımdan geçen son düşünce şuydu. Bu hafta sonu hayatımızın geri kalanını değiştirebilirdi. Sabah güneşiyle uyandığımda Emre balkonda kahve içiyordu. Yanına gidip ona sarıldım. Aşağıda havuz kenarında dün tanıştığımız çiftleri görebiliyordum. Selin yoga yapıyor, Kerem ise başka bir kadınla yüzme havuzunda sohbet ediyordu. Garip olan bu manzaranın bana artık normal gelmesiydi. "Günaydın güzelim," dedi Emre beni yanına çekerek. "Günaydın, ne kadar zamandır uyanıksın?" Yarım saat falan, seni uyandırmak istemedim, çok derin uyuyordun. Gerçekten de uzun zamandır böyle rahat uyumamıştım. Belki de buraya gelme kararımızın doğru olduğunu anlatan ilk işaretti bu. Kahvaltıya restoranta indik. Büfe çok zengin ve lezzetliydi. Bir masa seçip otururken dün tanıştığımız Murat yanımıza geldi. "Günaydın çocuklar, ilk geceniz nasıl geçti?" "Çok iyi," dedim samimiyetle. "Gerçekten rahatladık." "Harika, bu öğleden sonra plajda beach voley turnuvası var. Katılmak ister misiniz? Çok eğlenceli oluyor, tanışmak için de güzel bir fırsat." Emre ile bakıştık. "Tabii, neden olmasın," dedi Emre. "Mükemmel, saat ikide plajda buluşalım." Murat gittikten sonra Emre şakacı bir ifadeyle bana baktı. "Sanırım voleybol oynamak zorunda kalacağız." "Son kez ne zaman spor yaptığını hatırlıyor musun?" diye güldüm. Şş, burada yeni bir ben olabilir belki. Kahvaltıdan sonra odaya çıkıp mayo giyip plaja indik. Güneş çok güzeldi ve deniz berraktı. Şezlonglarımızı seçip yerleştirirken dün tanıştığımız Dilek yanımıza geldi. Bikini giydiğinde çok daha gençmiş gibi görünüyordu. "Selam güzeller. Bugün beach voley'e katılacak mısınız?"
Evet ama pek ümidim yok, dedi Emre gülerek. Önemli olan eğlenmek. Zaten burada kimse performansa bakmıyor. Sonra bana dönerek ekledi. Bu arada Nalan, dün geceki elbisen çok güzeldi. Çok yakıştı. Teşekkürler, dedim kızararak. Kompliman almak burada daha farklı hissettiriyordu. Plajda güneşlenirken etrafımızdaki insanları izliyordum. Herkes çok rahat ve doğaldı. Kimse kimseyi eleştirmiyor, herkes birbirini destekliyor gibiydi. Bu atmosfer beni büyülüyordu. Ne düşünüyorsun, diye sordu Emre. Buranın nasıl çalıştığını anlamaya çalışıyorum. Herkes birbirine çok saygılı, kimse kimseye baskı yapmıyor. Belki de sorun bizim normal hayattaki beklentilerimizde. Ne demek istiyorsun? Bilmiyorum tam olarak ama sanki burada insanlar birbirlerinden sahip olmayı değil, mutlu olmayı istiyor. Emre elimi tuttu. Belki de bu yüzden buradayız, birbirimizi yeniden keşfetmek için. Öğle vakti yaklaştığında voleybol turnuvası için hazırlanmaya başladık. Murat gelip takımları oluşturdu. Ben, Emre, Dilek ve tanımadığım genç bir erkek aynı takımda olmuştuk. Karşı takımdaysa Selin, Kerem ve iki yabancı vardı. Ben fazla iyi değilim diye uyardım takım arkadaşlarımı. Sorun değil, dedi yanımdaki genç adam. Ben Arda, tanışmıştık dün ama belki unutmuşsunuz. Gerçekten hatırlamıyordum ama gülümsedim. Tabii, merhaba Arda. Oyun başladığında her şey tahmin ettiğimden daha eğlenceli geçti. Kimse ciddiye almıyordu, herkes gülüyor, şakalaşıyor, hatalar için birbirini teşvik ediyordu. Ben bile kendimi kaptırıp epey iyi oynadım. Bir ara top benim tarafıma geldiğinde Arda yanıma koşup destekledi. Omzuna çarptığımda ona çok yakın olduğumu fark ettim. Güzel kokuyordu ve gözleri çok samimiydi. Bu yakınlık beni rahatsız etmesi gerekirken aksine güzel hissettirdi. İyi vuruş, dedi gülümseyerek. Teşekkürler, dedim yüzümün kızardığını hissederek. Emre karşı taraftan bizi izliyordu ama yüzünde kıskançlık değil, gülümseme vardı. Bu da beni şaşırttı. Oyun bittiğinde hepimiz terli ve mutluyduk. Takımımız kaybetti ama kimsenin umurunda değildi. Hep birlikte denize girip serinledik. Çok eğlenceliydi, dedim Dilek'e. Daha başlangıç bu. Akşam dans var, o daha da güzel olacak. Dans mı? Emre kulaklarını dikti. Ben dans edemem. Burada öğrenirsin, dedi Arda. Ben de geldiğimde hiç bilmiyordum. Şimdi bak, suya bir hareket yaptı, hepimiz güldük. Akşama kadar plajda kaldık. Güneş batarken manzara nefes kesiciydi. Emre ile yan yana oturmuş dalgaları izliyorduk. Bu sabah sana bir şey söylemek istiyorum, dedi Emre. Nedir? Sen burada çok farklısın, daha özgür, sanki yıllardır taşıdığın bir yük var gibi onu burada bıraktın. Gerçekten de öyle hissediyordum. Sen de öyle, daha rahat, daha eğlenceli. Belki de evde çok fazla role bürünmüşüz. Hangi roller? Bilmiyorum. İyi karı, iyi koca, sorumlu yetişkin. Burada sadece Nalan ve Emre'yiz.
O gece yemeği restoranda yedik. Masada dün tanıştığımız çiftler vardı. Sohbet çok keyifliydi, herkes çok açık sözlü ve samimiydi. Kimse kimseyi yargılamıyor, herkes kendi deneyimlerini rahatça paylaşıyordu. "Biz dördüncü kez geliyoruz," dedi masadaki yaşlı çift. "Her seferinde kendimizle ilgili yeni şeyler keşfediyoruz." "Mesela?" diye sordum merakla. "Mesela ben Ahmet'in dans etmesini çok seviyormuşum ama o utandığı için hiç yapmıyordu. Burada ilk öğrendiğinde ne kadar mutlu olduğunu gördüm," dedi kadın gülümseyerek. "Ya da Ayşe'nin ne kadar sosyal olduğunu burada anladım," dedi Ahmet. "Evde hep içine kapanık sanırdım onu." Bu sözler beni düşündürdü. Acaba ben Emre hakkında neler bilmiyordum? Yemekten sonra dans pistine geçtik. Müzik canlıydı ve herkes eğleniyordu. Ben ve Emre kenarda durmuş izliyorduk. "Gelsene," dedi Arda yanımıza gelip, "size birkaç adım öğreteyim." Emre biraz tereddüt etti ama ben çektim. "Hadi deneyelim." Arda önce bize temel adımları gösterdi. Emre başlangıçta zorlandı ama sonra alıştı. Ben ise dans etmeyi çok sevdiğimi hatırladım. Üniversiteden beri yapmamıştım. "Çok iyisin," dedi Arda bana. "Gerçekten yeteneklisin." "Teşekkürler," dedim mutlu olarak. Bir süre Emre ile dans ettik, sonra Arda benimle, ben Dilek'in partneriyle dans ettim. Herkes herkesle dans ediyordu. Kimse kimseye ait değildi. Herkes herkesle paylaşıyordu. En güzel anlardan biri Emre'nin Selin'le dans ettiğini görüp mutlu olmamı. Kıskançlık değil, onun eğlendiğini görmek beni sevindiriyordu. "İyi hissediyor musun?" diye sordu Dilek yanıma gelirken. "Çok iyi, bu çok garip ama çok güzel. İlk hafta sonu böyle geçer, sonra gerçek keşif başlar." Ne demek istiyorsun? Kendini tam olarak bıraktığın zaman, tüm korkularını, sınırlarını sorguladığın zaman. Gece geç saatte odaya döndüğümüzde ikimiz de yorgun ama mutluyduk. Emre banyoda duş alırken ben balkonda oturdum. Aşağıda hala müzik var, bazı çiftler havuz kenarında sohbet ediyordu. "Nalan," Emre banyodan seslendi. "Evet, buraya geldiğimiz için mutluyum." "Ben de," dedim samimiyetle. Duştan çıktığında yanıma geldi. "Bugün seni izlerken seni ne kadar sevdiğimi hatırladım. Ama aynı zamanda seni ne kadar az tanıdığımı da anladım." Ne demek istiyorsun? Dans ederken gözlerin ışıldıyordu. Arda ile konuşurken güldüğün şekil. Seni yıllardır böyle görmemiştim. Belki çünkü kendimi yıllardır böyle hissetmemiştim. Peki bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Düşündüm. İyi bir şey. Çünkü eğer kendimi tanımıyorsam seni de tam olarak tanımıyorum demektir. Ve burası bize bunu keşfetme fırsatı veriyor.
O gece yatakta uzanırken Emre'nin nefesini dinliyordum. Yarın ne olacağını bilmiyordum ama artık korkmuyordum. Bu yolculuk bizi nereye götürürse götürsün birlikte gidiyorduk ve bu beni rahatlatıyordu. Uykuya dalarken aklımdaki son düşünce Arda'nın gülüşü ve Emre'nin dans ederkenki mutlu yüzüydü. Her ikisi de beni farklı şekillerde mutlu ediyordu ve bunun normal olduğunu düşünmek artık beni korkutmuyordu. Üçüncü günün sabahı farklı uyandım. Emre hala uyurken ben balkona çıktım. Güneş yeni doğmuştu ve her şey altın rengindeydi. Aşağıda erken kalkan birkaç kişi yürüyüş yapıyordu. Aralarında Arda'yı gördüm. Bana el salladı, ben de karşılık verdim. "Günaydın erken kuş," dedi Emre arkamdan gelerek. "Günaydın, çok güzel bir sabah." "Evet, çok güzel ve çok güzel bir karım var." Döndüm ve ona baktım. Gözlerinde yeni bir parlaklık vardı. "Sen de çok yakışıklısın Bay Demir." Kahvaltıda Dilek yanımıza oturdu. "Bu akşam özel bir gece var," dedi gizemli bir gülümsemeyle. "Ne gibi?" diye sordu Emre. "Maskeli balo. Herkes istediği gibi giyinip istediği kimlik alıyor. Çok eğlenceli oluyor." "Maske nereden bulacağız?" diye sordum. "Resepsiyonda var. Öğleden sonra seçebilirsiniz. Bu arada," dedi bana dönerek, "Arda seni arıyordu. Plajda yürüyüş yapmak istiyormuş." Kalbim hızlandı. Emre ile birlikte mi? "Hayır, sadece seninle. Emre de isterse tabii ki gelebilir." Emre ile bakıştık. "Git," dedi gülümseyerek. "Ben Kerem ile bilardo oynayacağım nasılsa." "Emin misin?" "Eminim, eğlen." Arda ile plajda buluştuğumuzda beni sıcak bir gülümsemeyle karşıladı. Deniz kenarında yürümeye başladık. "Bu yer hakkında ne düşünüyorsun?" diye sordu. Başlangıçta korkmuştum ama şimdi çok hoşuma gidiyor. İnsanlar bu kadar açık olabiliyormuş. İlk geldiğimde ben de aynı şeyleri hissetmiştim ama burası insana kendisi olmayı öğretiyor. Yürürken bana birçok şey anlattı. Buraya eşiyle geldiğini, ayrıldıktan sonra da tek başına gelmeye devam ettiğini söyledi. "Ayrılmanızın sebebi bu yer miydi?" "Hayır, aksine burada anladık ki birbirimizi seviyoruz ama aşık değiliz. Şimdi çok iyi arkadaşız." Bu yaklaşım beni şaşırttı. "Peki sen burada ne arıyorsun?" "Gerçek bağlantılar, sadece fiziksel değil, duygusal da. Burada insanlar çok daha dürüst." Konuşurken elimden tuttu. Bu dokunuş çok doğal hissetti. "Nalan, sana bir şey söylemek istiyorum." "Nedir?" "Sen çok özel bir kadınsın. Emre çok şanslı." "Teşekkürler," dedim utanarak. "Ve bence sen de çok şanslısın. O da seni çok seviyor, gözlerinden belli."
Bu sözler beni düşündürdü. Arda, burada neler yaşanıyor tam olarak? Yani insanlar... Her şey rızaya dayalı. Kimse kimseyi zorlamıyor. İsteyen istediğini yapıyor, istemeyen yapmıyor. Ama önemli olan güven. Güven mi? Emre'ye güveniyor musun? Tabii ki. O da sana güveniyor. O zaman korkulacak bir şey yok. Plajdan dönerken Emre'yi havuz kenarında Selin'le sohbet ederken buldum. İkisi de güneş ışığında çok yakışıklı görünüyordu. Emre bir şey söylemiş olmalı ki Selin kahkaha atıyordu. Nasıl geçti yürüyüş diye sordu Emre beni görünce. Güzeldi, Arda çok ilginç biri. Sen nasılsın? İyi, Selin çok eğlenceli. Biliyor musun, onlar da on yıldır evli ve çok mutlular. Nasıl başardıklarını sormuş muydun? Evet, birbirlerine güveniyorlar ve birbirlerini kısıtlamıyorlar. Öğleden sonra maskeleri seçmeye gittik. Çok çeşitli seçenekler vardı. Ben altın renkli, zarif bir maske seçtim. Emre ise siyah, gizemli bir tane aldı. Bu akşam farklı biri olmak istiyorum, dedi. Kim olmak istiyorsun? Daha cesur biri, daha özgür biri. Ben de, dedim samimiyetle. Akşam hazırlanırken özel bir heyecan vardı içimde. Kırmızı, sırt dekolteli bir elbise giydim. Aynada kendime baktığımda farklı biri gibi görünüyordum. Vay be, dedi Emre beni gördüğünde. Harika görünüyorsun. Sen de, dedim, gerçekten de öyleydi. Maskesiyle çok karizmatikti. Salona indiğimizde atmosfer büyüleyiciydi. Herkes maskeli, müzik mistik, ışıklar loştu. Gerçekten bir masalda gibiydik. İçki alalım, dedi Emre. Barda Dilek vardı, o da maskeli ama sesinden tanımıştım. Vay, çok güzel olmuşsunuz, dedi. Teşekkürler, bu gece çok farklı. Maskeli geceler her zaman özeldir. İnsanlar kendilerini daha özgür hissediyor. Şampanya alıp salonda dolaştık. Herkesi tanımak zor ama aynı zamanda heyecan vericiydi. Kimsenin kim olduğunu bilmiyorduk. Bir ara dans pisti ortasında dans ederken maskeli biri yanıma geldi. Yaklaştığında Arda olduğunu anladım. Dans etmek ister misin diye sordu. Emre'ye baktım, o başka biriyle sohbet ediyordu. Tabii, dedim. Arda ile dans ederken çok yakınlaştık. Elleri belimde, benimkiler omuzlarında. Bu yakınlık çok doğal hissetti. Bu gece çok güzelsin, dedi kulağıma. Teşekkürler, dedim yüzüm kızararak. Nalan, sana bir şey söyleyebilir miyim? Tabii. Senden hoşlanıyorum. Sadece fiziksel olarak değil, kişilik olarak da. Kalbim hızlandı. Arda, biliyorum evlisin ve Emre'yi seviyorsun. Ben de bunu anlıyorum. Ama buradayız ve bu gece özel. Müzik yavaştı ve biz çok yakındık. Gözlerine baktım, o da benimkine. Bir an öpecek sandım ama yapmadı. Karar senin, dedi yumuşakça.
O anda etrafıma baktım. Emre'yi gördüm, o da başka biriyle dans ediyordu. Yakın dans ediyorlardı ve mutlu görünüyordu. Nalan, Arda bekliyordu. Bilmiyorum, dedim dürüstçe. Korkuyorum. Neden korkuyorsun? Emre'yi üzütmekten, evliliğimizi mahvetmekten. Ya seni mutlu etmekten, yeni şeyler deneyimlemekten? Bu sözler kafamda yankılandı. Gerçekten de ne istiyordum? O anda Emre yaklaştı. Nasıl gidiyor diye sordu gülümseyerek. İyi, dedim biraz gergin. Arda, karımla dans ettiğin için teşekkürler. O çok güzel dans ediyor. Rica ederim, sen de çok güzel dans ediyorsun, dedi Arda. Bu gece herkes çok güzel, dedi Emre ve beni beline sararak, karım dahil. Ev gibi hissettirdi bu sarılış ama aynı zamanda Arda'nın gözlerindeki hayal kırıklığını da gördüm. Gece ilerledikçe atmosfer daha da samimi oldu. Çiftler ayrılıyor, yeniden birleşiyor, herkes herkesle sohbet ediyordu. Ben ve Emre de ayrı ayrı insanlarla vakit geçirdik. Bir ara terasta yalnız kaldığımda Emre yanıma geldi. İyi misin? Diye sordu. İyiyim, sen nasılsın? Konfüz, dedi gülerek ama iyi bir şekilde konfüz. Ne demek istiyorsun? Bu gece çok şey yaşadım. Farklı insanlarla tanıştım, farklı şeyler hissettim. Ve sen, sen nasıl hissediyorsun? Ben de konfüzüm ama sen haklısın, iyi bir şekilde. Arda ile aranızda bir şey mi var? Yutkundum. Bilmiyorum, yani ondan hoşlanıyorum ama... Ama? Ama seni seviyorum ve korkuyorum. Emre elimi tuttu. Nalan, sana bir şey söyleyeceğim ve çok dikkatli dinlemeni istiyorum. Tamam. Ben de bu gece farklı şeyler hissettim. Başka insanlardan hoşlandım. Ve bu beni kötü biri yapmıyor, seni de yapmıyor. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Evet, çünkü sonunda eve senle dönüyorum. Seninle yaşlanmak istiyorum. Ama bu, başka insanlardan hoşlanmamamız gerektiği anlamına gelmez. Bu sözler beni çok şaşırtmıştı. Peki ne yapacağız? Bilmiyorum ama birlikte karar vereceğiz, her zaman olduğu gibi. Gecenin sonunda odamıza dönerken ikimiz de sessizdi ama bu sefer çözülmesi gereken şeyler düşünüyorduk. Emre, dedim yatağa uzanırken. Evet. Bu hafta sonu bizi değiştirdi. Daha iyi mi, kötü mü? Düşündüm. Bilmiyorum henüz ama daha dürüst yaptı. Dürüst mü? Evet, kendimize ve birbirimize karşı. O gece sarılaşarak uyuduk. Yarın eve dönecektik ama bu deneyim bizimle gelecekti. Ne olacağını bilmiyordum ama artık korkmuyor, merak ediyordum. Uykuya dalarken aklımdaki son düşünce şuydu. Belki de aşk sandığımızdan çok daha karmaşık ve güzeldi. Ve belki de bunu keşfetmek için geç kalmamıştık. Sabah uyandığımızda bagajları hazırladık. Resepsiyona inerken herkesle vedalaştık. Arda'ya sarıldığımda kulağıma fısıldadı. Unutma, mutluluğun hakkın. Emre de ona sarıldı. Teşekkürler dostum bu hafta sonu için.
Arabada dönerken ikimiz de sessizdi. Eve yaklaştığımızda Emre konuştu. "Nalan, buraya gelmeden önce evliliğimizin bittiğini sanıyordum." "Ben de," dedim dürüstçe. "Şimdi ne düşünüyorsun?" Şimdi, şimdi belki yeni başlıyoruz." Eve vardığımızda her şey aynıydı ama biz değildik. Bu değişim korkutucu ama aynı zamanda heyecan vericiydi. "Ne yapmak istiyorsun?" diye sordu Emre. "Senden başka türlü sevmeyi öğrenmek istiyorum ve kendimi de." "Ben de," dedi ve beni öptü. Bu öpücük başlangıçtı. Neyin başlangıcı olduğunu tam olarak bilmiyordum ama artık öğrenmeye hazırdım.